Sadece malı için bir kadınla evleneni Allahu Teala fakir eder. Güzelliği için evlenen güzelliğinden
Muhtar nerelerdedir abicim biliyor musun? Ya da kimdir? Muhtarım Allah hayrınızı kabul etsin öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, kaç kişilik yemek yaptınız?
Şu an bin kişilik bir kırk kazan, kırk elli kazan yemeğimiz var.
Hı hı.
Yani bin, bin iki yüz, beş, iki, iki bin kişi falan yemek kişilik var.
Anladım. Allah kabul etsin. Ne çeşit yemekler var?
Şu an etimiz var, güvecimiz var, bulgurumuz var, keşkeğimiz var,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
pilavımız var.
Oo, maşallah. <clears throat>
Zaten tatlı var, aşure var.
Aşureniz de var.
Ayran var.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Köyün nüfusu kaç muhtarım?
yüz yirmi tane.
yüz yirmi.
yüz yirmi tane.
Ama bayağı kalabalık gördüm ben dışarıyı. Çevre köylerden de geliyor.
Misafirlerden geliyor. Çevre köyünden geliyor.
Ha.
Bizim bu geleneksel çok eski bir geleneksel hayrımız.
Öyle mi? Hmm.
Yani bizim, hatırlamıyorum ben ne zaman oldu.
Yani bayağı eskiye dayanıyor yani.
Çok eski. Bir çocuk yani mesela büyük baş kesiyor şu anda. O çocuk yani küçük baş geliyordu.
Hmm. Anladım.
altmış yetmiş tane küçük baş hayvan kesiliyordu.
O kadar kesiliyordu yani. Maşallah. Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, köyün geçim kaynağı ne çoğunlukla?
Çiftçilik ve ma çoğu madene gidiyor, fabrikalara gidiyorlar.
Fabrikalara gidiyor. Ee, tütün falan da ekiliyor mu buralarda yine?
Hepsi ekiliyor, bütün ekiliyor.
Hayvancılık falan da var yine.
Hayvancılık var.
Köyden şehre göç var mı?
Var da çok şey değil o kadar yani.
Çok sık değil yani.
Sık değil.
Ha.
Bir ara sıktı, şu an normale döndü. Köyde.
Anladım. Yani artık köyler boşalmasa iyi olur değil mi yani?
Evet, köyler daha iyi oluyor.
Yani. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin. Kolay gelsin. Siz aşçılar mısınız yoksa bekçi misiniz? <laughs>
Yardımcı.
Bu keşkekçi başımız abi.
Keşkekçi başımız. Oo maşallah. Keşkekler senden yani.
Keşkek sorumlusu bu.
İyi. Elinize sağlık.
Gece saat üçte vurdu keşkeklere. Bu saat anca yetişti.
Oo bayağı uğraşmışsınız o zaman ya. Allah kolaylık versin.
En zor yemek keşkek.
Öyleymiş. Hiç yapmadım ama şahit oldum birkaç kere. <laughs> Kolay gelsin.
Köylü ve diğer köylerin de birlikte hareket etmesi gerçekten insan hoşuna gidiyor, dayanışma.
Evet, güzel oluyor.
Ee, bir ikincisi bir kişiye yıkılmıyor iş.
Yani İmece usulü değil mi?
İmece eski usul devam ediyor.
Hı hı.
O da e, bir farklı olarak geçmişimizi hatırlatıyor bize.
Yani siz başka yerden geliyorsunuz galiba.
Benim aslım Tunceli.
Tunceli'de.
İzmir'de oturuyorum.
Hı hı.
Yazları Dikili'nin Yakşıbey köyüne çıracı olarak geliyorum.
Oo, çok güzel.
Bu işte dolayısıyla Mehmet Emin Bey sayesinde burayı tanıdık.
He. Emeklisiniz.
Emekli öğretmenim.
Oo, çok güzel. Bu saatten sonra geziyorsunuz artık.
E, yani artık çoluk çocuğum da büyüdü, gitti.
E, yani
Ama yine de insanlardan kopmak gibi derdimiz yok biz.
en güzel abi, sosyal olmak daha güzel yani. Hı hı.
Şeyimiz var.
Siz
Güzel olur olma tarafı doğada oluşu.
yani ya böyle panayır gibi böyle böyle değişik bir şey olmuş yani.
Köy içi olsa, şehir içi olsa asla gidilmez. Evet, dağ, dağda olur.
Değişik bir kültür, değişik bir işi.
Evet, doğru.
Ben bu, ben bu köylü sayılırım. Bu köylü değilim de sormuşlar neresi, hanımın köylü.
Hı hı.
Ben de hanımın köylü olduğu için burada beni herkes tanır.
Evet. Çoğunlukla hanım köylü olunuyor.
Biz İzmir dokuz Eylül Dağcılık Kulübü'nün üyesiyiz.
Öyle mi?
Evet, üyesiyiz.
Ha, çok güzel ya.
Biz normalde dağcı, çadırımızı şeyimizi kaldırdık.
O yüzden dağları seviyorsun.
Hmm, anladım.
Biz
Keşke.
Cuma'dan beri buradayız biz.
Vallahi bilseydim biraz daha erken gelmeye çalışırdım.
Ama Serap çekti.
Hı hı.
Asırlardır devam ediyormuş bu gelenek.
Bu çok eski.
Evet.
Tarihini bilen yok yani.
Şurada bir mezarlık var. Hikayesi oradan geliyor, biliyorsunuzdur herhalde.
Hmm. Dediler de daha gidemedim. Gideceğim oraya da.
Geleneğin devam etmesi gerçekten güzel bir şey. O dayanışma denilen bir şey var ya, insanların birbirleriyle
Yani ya birlik beraberlik oluyor değil mi? Yani o yönden çok güzel oluyor.
güzel bir şey. Özlenen bir şey.
Hı hı.
Keşke bütün köylerde böyle bir ortam oluşsa.
İnşallah olur abi.
Olacak.
Hı hı. Çok teşekkür ederim abicim.
Olacak. Sağlıklı kolay gelsin.
İyi istirahatler. Görüşürüz.
Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile kavuşabilmeyi alnı açık, başı dik, defalarca şükrediyoruz. Bizi Habibine ümmet nasip ettiği için.
Her kilo Sofralı bunlar, onları verin. Ha, buraya buradan almaya geliyor zaten. Onlar kendileri göçecek bizden. Buradan alacaklar. Koyun siz onları.
Ayran alacak, alacak olan varsa. Geldi hemen hemen. Neden? Ha, şurada var, yukarıda var.
Bak, sen ya tabaktan getir de vereceksin hemen. Yakın ya.
Ondan daha kimse yok. Geleceğiz diyorlar.
Oraya ayran verilmedi yani.
Yenge ayran. Ver ayran.
Var mı ayran başka?
Bir iki. Dersen al baba kıza kız al.
Gel gelelim şimdi. Ne olacak adam ya acele yok. İleri sofraki yemek olur. Evet. Hadi. Tamam hadi.
Ne? Tamam. Neredesiniz sofranız? Bak kaç tane var orada? Bayağı var mı? İyi. Şuraya aşağıda. Cami bir.
Yok sofra da gelir. Zaten görüyor. Alt tarafta doğru gerçi yapıyor. Hayatım bunlar denk gelir.
Şey yapın cami için. Cami.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve'fu anna ya Rahim ve'fu anna ya Kerim ve'gfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.